on bir Kasım'da yapılacak parlamento seçimlerine hazırlık amacıyla Musul, Diyale ve Tuzhurmatu'da seçim simülasyonları düzenlendi. Türkmeneli Televizyonu süreci yerinde takip ederek hazırlıkların işleyişini ekrana taşıdı. Musul'da seçim ofisinin ikinci kez gerçekleştirdiği simülasyonda siyasi parti temsilcileri ve gözlemciler hazır bulundu. Elektronik cihazların işleyişi test edilirken seçim günü için tüm teknik ekiplerin hazır olduğu görüldü.
İkinci ameliyat muhakatı bu مكتب انتخابات نينوى. Bu muhakat neşeydi? İçinde yüz kırk merkez tescil şarikli bu ameliyede. زائدا bir محطة ورقية عملية نينوى التصويت الخاص. Hedefine bu muhakatın bizim ecizemiz cerriplemekti, içinde içinde ahta varsa aliclemekti. Bu ameliyede şarikli içinde muvazzafı el mufavvadiye.
Diyale'de kırk üç seçim merkezinde geniş kapsamlı deneme yapıldı. Kimlik doğrulama, elektronik sayım ve sonuç aktarımı başarıyla test edildi. Komisyon sonuçların güvenli iletimi konusunda tam hazırlık sağlandığını duyurdu.
استعداد لانتخابات مجلس النواب العراقي حيث.
Parlamento seçimlerine hazırlık kapsamında ve seçim ofisiyle operasyon dairesinin talimatı üzerine Bağımsız Yüksek Seçim Komiserliği ile bir deneme simülasyonu gerçekleştirmeye başladı. Bu işlem seçim günü için tam kapsamlı bir prova niteliği taşımakta olup cihazların durumu ve çalışma kabiliyetini görmek amacıyla yapılmaktadır. Ayrıca kimlik doğrulama cihazları, sayım ve tasnif cihazları, güvenlik kameraları ve veri aktarım sistemleri dahil tüm cihazlar kullanılmaktadır.
Tuzhurmatu'da da Tuz Erkek Lisesi'nde yapılan simülasyonda teknik ekipler ve gözlemciler hazır bulundu. Yerel yetkililer hazırlıkların seçim günü herhangi bir soruna yol açmadan ilerlemesi için önemli olduğunu vurguladı. Böylece bölgede güvenli ve şeffaf seçimlerin yapılmasına bir adım daha yaklaşıldı.
Her seçimde bir problem var idi. O da bazı kimse yani basmasını xəzn etmiş, iller geçip üstünden onun basması çıxmır. Gerçekten bu yol hallet, hallettiler özün. Kamera var, e, basması çıxmayan e, naxibin, e, seçmenin e, basmasını alıq. E, basması çıxmaz, özünün resmini alıq və hiçbir gün kimsenin hakkı gitmez. Her gelen bu seçimde hakkı var, iştirak etsin.